Evet, şu an fragman bitti. Ama nedense hala video başlamadı değil mi? Size kanaldaki videoları rahatlıkla izlemeniz için taktikler vereceğim. Birinci olarak sesi kısmanız lazım, yoksa hışırtı gelebilir. Mikrofon alamadığım için böyle bir aksaklık var. İkincisi, reklamlara tıklarsanız hem beni sevindirir, hem kanala destek olmuş olur, hem de çekilişleri arttırmış olursunuz. Benden bu kadardı. Teşekkür ederim. Şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsiniz.
Hı.
SanalOyuncu Hüseyin'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün <laughs> ben de bugün sizlerle beraber Fall Down oynayacağız.
Heh.
Yanımda Emir var. Emir kanka şuna bassana enç.
Efendim.
Bak yukarıda yukarıda bir kere sol tıklayacağım.
Abi benim buna sağ tıklanmıyor.
Bir kere ama. Ver şimdi bana.
Ah.
Sağ. Şimdi sen kılıcına da bas. Bir kere.
Darbe çıktı.
Tamam. Şimdi şeyine bak. Sende şey var mı? Ok.
Ah kılıç.
Bende var kılıç. Ok var mı?
Bende yay var.
Ok ok.
Yay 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 var.
Tamam o zaman. Üstüne de bas. Ha bak etraftan her an adam gelebilir. Abi on altı F P S sabit. Çok iyi. gigabyte RAM'e göre.
Tamam.
Tamam hadi gel. Şimdi
Nereye gidiyoruz?
ne mi diyoruz?
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız peki? Adam öldüreceğiz. Sonra o adamlardan
Adamları nereden bulacağız?
böyle diyormuş.
Araya araya.
Aynen araya araya.
Yo amına.
Ezan okunuyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Kaç? Biz hariç iki kişi var.
Enchantment table buldum.
Kaç levelsin?
Vay kesin iki savurma bir.
Kaç levelsin? Abi sen neredesin?
Sen neredesin harbiden de? Ha gördüm seni.
Gel F üç A yap.
Oha sen şu an yerin içindesin. Aa gel adam.
Hani
Aa adam harbi adam.
ben nasıl göremedim lan F üç A'yla? Ah gördüm. Abi yalnız adamın armoru şekil.
Gördüm ben şekil.
Sana fokus. Eli bana salıyorsun değil mi? Karşı, karşı geç.
Gel buraya kız kaçma.
Tam boost atacaktım.
Abi bu şimdi bayağı bir kaçar.
Bak bana vurma sakın he.
Tamam abi sen önüme gelme de.
Sen çık abi, sen adamı şey yap. Adamın önüne git.
Abi. Abi dan dondu. Dandu.
Adamı bir dalmışım.
<laughs> Tak tak.
Itemları gelmedi bana.
Evet gelmiyor, item düşmüyor. Burada X P düşüyor.
Ha. beş coins.
Kanka şimdi enchantment table block. Benim kılıca enchmaz. Bir daha basınca aynı enchli kılıca daha fazla ench geliyor.
Biliyoruz hakikaten ha. Bak benim e, demir kılıç ne biliyor musun? Da adam.
Adam.
Aa gel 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 gel. Oo zırha gel.
Oh. Oh my god. Oh my god. Vur vur ölsün. Çatlayıp çözsün.
Oo adam adamın hile adamın hileren.
Adam şekil. Adamın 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 yayı şekil. Abi dur buz.
Bak.
Buz.
Oğlum ne biçim boost lan o.
Abi adam bana daldı. Abi dur ben de alacağım. Benimsin Keko.
Abi sen adamı sıkıştır, adamı sıkıştır.
Benimsin Keko.
Abi adamın sıkıştır, sen sıkıştır.
Abi adam. Ah buz.
Oğlum sana adamı sıkıştır diyorum, sen ne biçim boost yapıyorsun? Sen ben hileni s**eyim.
Tamam o zaman.
Aa sen bendesin tamam.
Benimsin Pikachu.
Ulan beni burada öldürecek.
<laughs> Abi ölürsen yuh.
Adamda öyle bir hile var ki.
Abi. Adam beni de burada öldürecek. Abi.
Ben sıçarım böyle oyna.
Abi.
otuz yerimden şeydim ya.
Ön ön. İzle beni.
Adamın hile çok iyi. Patık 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 patık.
Adamın, adamın yeri şekil. Abi nereden vuruyorsun? Pizo. Pezo. Yedim seni oldu. Yedim. Yemedim. Kaç. Kaç. İki kalp. Abi bu adam yenerse ama abi küfür ederim. Abi. Abi yenecek. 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 Yendi lan.
Haydi bugünlük bu kadar. Ben onu kaydetmeyin. Sana alemimiz büyük, iyi büyük, iyi büyük, iyi büyük.
G G.
Evet, iyi büyük. İyi olsun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sanal dünyanız iyi olsun. Hoşça kalın. Yok. Sanal dünyanız iyi olsun. Hoşça kalın.